Bigalı hemşehrilerimiz. Biga Belediyesi olarak Bigalı kadınların emeği değerlidir anlayışıyla çıktığımız bu yolda bugün çok özel bir...
Değerli meclis üyelerim, Biga'mızın sivil toplum örgütlerinin önemli temsilcileri, personel arkadaşlarımız ama en çok da Biga'nın üreten güçlü kadınları. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Aslında bugün başlamış olduğumuz Hanımeli yolculuğunun ikinci safhasını başarmış olarak karşınızdayız. Bundan 2 yıl önce fikir olarak zihnimizde beliren, ardından göreve gelmemiz durumunda Biga'nın kadınlarının sosyal hayatın içerisinde oldukları kadar ekonomik hayatın içerisinde olmaları için de çabalayacağımızı ifade ettiğimiz, bir yıl içerisinde de ilk günden itibaren bu işin teknik, hukuki ve sosyal tarafını tamamlayabilmek adına çok yoğun bir çalışmanın içerisine girdik. İlk safha bununla tamamlanmıştı. Şimdi bugün artık Bigalı hanımların üretmiş oldukları ürünlerin hane halklarına gelir getirecek şekilde önce Türkiye'ye ama birazdan bu işin götürmek istediğimiz yerleri, yani dünya çapında bir merkez olması adına ilk fuarımızı ve ilk açılışımızı gerçekleştireceğiz. Çok mutluyuz. Kendimiz için değil, Biga'mız için ama Biga'nın yanında da Bigalı hanımlarımız ve kadınlarımız için böyle bir şeyi söz verdiğimiz gibi ufak tefek aksiliklerin haricinde çalışılabilir bir hale bir sene içerisinde getirmiş olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Ben bütün arkadaşlarıma, Bigalı hanımlara ve proje koordinatörümüz, meclis üyemiz Sayın Duygu Tekin Elbi'ye huzurlarınızda Biga'nın yerel yöneticisi olarak çok teşekkür ediyorum. Bizler inandık. Bu işin yapılabilir, olabilir ve katma değerli bir iş olduğunu tahayyül ettik. Sağ olsun arkadaşlarımız da gereken adımları attılar. Ama bir kocaman alkış da ilk günden itibaren bizim bu inancımızı destekleyen, ürettikleri ürünleri çeşitlendiren, başta kurslarımız olmak üzere Hanımeli yapısına bütün bilgi birikimiyle destek vermeye canla başla gayret eden bir bu başarının bu şekli tahayyül edemediğimiz, yani nereye gideceğini hissettiğimiz için zaman zaman takılıyorum. Bu çok önemli başarıya inandıkları için Biga'nın hanımlarına tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu fikrimizin arka planını doldurduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim.
Eskisi gibi kalmadı bile bu.
Evet, bunlar nadide sanatlara giriyor artık.
Şimdi artık gerçekten çok çok daha kıymetli.
Şimdi yakın dönemde bunun coğrafi işaret alabilecek düzeyde seri üretimini teknik test kriterlerini de yerine sağlayarak üretip buradan gene tüm dünyaya satma hedefinde olacağız. Biga Dümbeleği yakın bir zamanda coğrafi işaret almak üzere dosyasını hazırlayıp gerekli yerlere çıkacak.
Ayırt edici özelliği zannediyorum seramik.
Seramik olması, şunun topraktan olması.
Ve oğlak derisiyle. Oğlak. Gerilerek yapılıyor. Tabii bunun farklı işlemleri var.
Bütün bu alanda gördüğünüz üzere bugüne kadar yapmada hiçbir sıkıntımız yoktu. Artık satmada da hiçbir sıkıntımız yok. Derdimiz satmak, para kazanmak. Her yerde, her üründe inşallah.
Sizlerin ürünlerinizin fotoğraflarını çekeceğiz, yükleyeceğiz. Ürünler satıldığında kargo takip kodunu da göndereceğiz. Siz sadece satıp parayı cebinize koyacaksınız, o kadar. Şimdi o yüzden müsaadenizle ilk satışımızı gerçekleştirelim sizlerin önünde. Bu arada karşı taraftaki kişi benim ablam oluyor. Evet. Belçika'da oturuyor. Belçika'dan bir bağlantımız var. Yani yurt dışından da sipariş verilmeye açık, hiçbir problem yok. Sesini duyamıyoruz galiba şimdi.
Herkese merhabalar.
Duyuyoruz. Sen bizi duyabiliyor musun? Hayır.
Ben de sizi duyuyorum.
Güzel. Hoş geldin.
Gayet iyi. Öncelikle hepinize hayırlı olsun diyorum. Web sitesini açtım. Umarım siz de görüyorsunuz. Zaten incelemiştim ürünleri birkaç gündür. Sürekli de güncelleniyor. Yeni ürünler geliyor. Kendime bir hesap da açtım. Şimdi sizlerin de huzurunda bir sipariş vermek istiyorum. Anneme hediye olarak.
Daha önceden siteyi gezdiğim için aslında seçmiştim annemin de hoşuna gidebilecek olan ürünü. O nedenle eğer görebiliyorsanız yavaş yavaş ürünlerin içinden onu seçeceğim. Zaten dediğim gibi öncesinde ziyaret etmiştim. Bu arada epeyce bir yeni ürün eklenmiş aslında. Size gösterirken bir yandan kendim de bakıyorum. Şuradaki taş tozu vazo biblo üçlü set. Ben bunu çok beğendim. Çok da kibar. Şurada gördüğümüz çiçek de bir mummuş aslında. Onu öğrenince daha da çok hoşuma gitti açıkçası. Şimdi onu sepete ekliyorum. Eklendi. Ödeme adımına gidiyorum. Gayet güzel, pratik işleyen bir site. Daha önceden adresimi girmiştim zaten, göndermek istediğim adresi. Burada görünüyor. Kargo ile devam et diyorum. Kargoyu onaylıyorum. Ödeme adımına geliyorum şimdi. Burada zaten güvenli bir şekilde kredi kartıyla ödeme yapılabiliyor. Dolayısıyla ben de kredi kartı numaramı gireceğim. Yavaş yavaş giriyorum buna.
Kredi kartı numarasını girerken orayı göstermek istemedik o yüzden.
Umarım siz de takip edebiliyorsunuzdur bütün adımları. Evet. Şimdi ismimizi yazıyoruz. Güzel.
Sen bize ödemek yapabilir.
Ben tek çekim seçeneğini işaretliyorum ama taksitli seçenekler de var. Alışveriş taksitli yapmak isteyenler için. Gizlilik sözleşmesini de imzaladıktan sonra siparişimi tamamlaya basıyorum.